Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeği. Pazarda ben bunları ucuz buldum. Hoşuma gitti, aldım. Dedim ki bunlardan çok güzel bir yemek çıkartabilirim. Hemen şöyle bıçakla dokunduruyoruz. Fazlasını alıyoruz sapın. Şekli güzel olsun diye komple kesmeyeceğim. Görüntüsü şöyle olacak. Aynı bamya ayıtlar gibi olacak. Patlıcanlarımızı şu şekle getireceğiz. Şurada fazla sapından bırakmayacağız. Çok az bir şey. Bizi rahatsız etmeyecek şekilde olsun. Şöyle gösterelim. Patlıcanları ayarladık. Patlıcanlar kuru olsun, elimizden kaymasın, elimiz ayağımızı kesmeyelim. Arkadaşlar şimdi şöyle diyebilirsiniz. Usta bizim elimizde o patlıcan yok. O patlıcan yoksa normal patlıcandan da aynısını yapabilirsiniz. Bir tane normal patlıcandan yapalım. Normal patlıcanı da aynı o şekilde benzettik. Patlıcanlar hazır. Hemen tavuk göğsünü doğrayacağız. Tavuk göğüsleri de ufak doğramayacağız. Biraz şekilleri patlıcana benzesin. İçinde kaybolup gitmesin. Patlıcan tavuk hazır. Büyük sarımsakları ortadan ikiye bölüyoruz. Küçükleri ellemiyoruz. O az önce gösterdiğim biberleri içine atıyoruz. Şöyle gösterelim. Büyük bibersi ikiye bölün. Tabi böyle bir yemek yapıp da soğansız olur mu? Olmaz. Soğanları dörde bölüyoruz. Biraz iri olacak. Tabi arpacık soğan olsa daha güzel olur. Elimizde ne malzeme varsa onunla yemek yapmayı bileceğiz. Ocağın başına geçiyoruz. Bir fincan sıvı yağımız var. Yarısını bu tavaya boşaltıyoruz. Yarısını öbür tavaya boşaltıyoruz. Bu tavaya patlıcanları atıyoruz. Hemen bir kapak kapatacağız. Sağa sola sıçramasın diye. Şöyle yapalım. Tavaların yerini değiştirdim. Bu tava da biraz ısınsın. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Yağ ısınmış.
Tavuğun derisini içine attım. Bir lezzet bıraksın, yansın diye. Deriyi bir yakacağız. Hafiften rengini bir kaçıracağız. Tavuk göğsünün lezzeti az olduğundan dolayı buna biraz lezzet katacağız. Patlıcanlar da kenarda. Tavuğun derisini yaktım. Hemen çıkartalım. Yüksek ateşe tavuklarımızı atalım. Tavuğu attıktan sonra karıştırmayalım. Tavuk dağılır, kendi piştiği zaman kendini bırakır. Tekrar tavukla patlıcanın yerini değiştireyim. Patlıcanlara ikinci işlemi yapalım. Bunda şimdi ısı patlaması vardır. Dikkat edeceğiz. Yavaşça kapağı açalım. Şöyle bastıralım. Patlıcanlar içine çöküyor, pişmeye başlamış. Aynı şekilde soğanları boşaltacağız. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Karamelize işlemine devam ediyoruz. Şöyle yavaşça dokunalım. Tavuklar bırakmış mı? Yüksek ateşte karamelize işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar ocağın ısısını çoğaltabilmek için cambaza döndük. Nerede ısı çoksa, hangisinin daha çok ihtiyacı varsa onunla yer değiştiriyoruz. Ortalama 4 dakikadır soğanları kavurdum. Soğanlar rengini kaybetmeye başladığı gibi hemen karışık biberlerimi döküyorum. Tekrar kapağı kapatıyorum. Tavuğumuz da olmak üzere. Sebzesi de olmak üzere. Bu işlemi yaparken ısıyı hiç düşürmeyeceğiz. Ara ara ne yapacağız? Karıştıracağız. Şöyle göstereyim. Tam 10 dakika oldu. Tavuğumuz hazır. Buna çok az tuz atacağız. Öbüründe de kullanacağımız için fazla abartmayacağız kullandığımız malzemeyi. Az bir karabiber. Bir çay kaşığı da pul biber. Arkadaşlar baharatları az kullandım bunda. Şimdi karamelize sebzeli de kullanacağız. Onun için tavuklarımız da 10 dakika oldu. Tavukların altını kapatıyoruz. Sebzemizi kontrol ediyoruz. Şöyle tavuğu kapağı kapatalım. Sebzemiz de olduk. İstediğimiz gibi karamelize pul biber, tuz.
Az bir karabiber. Şöyle baharatları bir karıştıralım. Patlıcanı da şöyle bir gösterelim. Eziliyor. Görüyor musun? Şöyle gösterelim. İçinde dağılıyor. Sunuma geçiyoruz. Tavuğu şöyle yağ ile beraber bir ortaya koyacağız. Hala pişmeye devam ediyor. Arkadaşlar, yemeğimiz bu. Genelde arkadaşlar diyor ki usta yemeği keşke bir gösterseydin, dokusunu gösterseydin. Şöyle bir tane patlıcan, bir tane tavuk, sarımsağı, biberini de aldık, şöyle bir gösterelim. Karamelize soğan da alalım. Yemeğimiz bu arkadaşlar. Şöyle patlıcana bastığımız zaman şöyle görün. Görüyor musunuz? Tavuğumuz da ona keza. Sarımsaklarımız yandı. Tam istediğimiz bir lezzet, istediğimiz bir görsel. İnşallah öğretici video olmuştur. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazdığınız zaman istediğiniz tarif karşınıza çıkar. Her türlü yemeği bulabilirsiniz. Şöyle bir çevirelim, tekrar bir daha gösterelim. İlla baby patlıcan olacak diye bir kaide yok. Ufak patlıcan olmasına da gerek yok. Normal patlıcandan da bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar, çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.